Bunu alabiliyoruz. Ben korktum ama. Sanki bunu alınca bir tuzağa falan çıkacakmış gibi. Mermiyi koyduk. Aa, başka bir şey koyabilir miyiz? O zaman buraya bir şey koyacağız biz. Onu bulacağız. Değil mi? Onu da bulacağız. Mermi gitti. Bir mermi çokmuş ya. Olsun be oğlum. Aa! Teyze buraya gelmiş. Ne yapıyorsun lan? Kim getirdi seni buraya? Lan yaşıyor bu. Tabii buna yaşamak demiş.
This
Bir şey bağırdı.
my love are so I simply just no scared, or is it that you just and all this? Your manners, my friend, in her face. Don't care. Damn it. Uh-huh. Except open my door. Done to deserve this. And feed you. I know you were.
Buraya aç. Ne konuda? Nereye geldik lan biz? Aa, Mia mı? Oh be, sonunda geldi. Bunun başlaması için bir şey yapıyor muydum ben ya? Kendi kendine başladı. Ha. Aa, ne yapıyorsun lan?
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know.
There you are! You gave us quite a scare, young lady.
Ben mi kontrol? Aha Mia olduk chat.
I can't let her catch me again.
Yazım okuma yüzümü açma bilmem çok mu yazısın. Burada işmasa ben de şaşırdım dışarıda. Ha. Ne yazdığını bilmiyorum ki ben onu şu anda. Ben niye böyle bir satır kaçırıyorum hep?
Over here, Mommy.
O neydi? <laughs> Hoş geldin hacım. Ama hostesi korkutucu değil ki. Aha save aldı. Hazır mıyız? Johnny'nin babasıymış o adam. Kızın babası olmasına değil ki anlamamı şaşırdım. Ha. Hoş buldum. Sensin babası. <laughs> Poşet alma para yok. Aga be. Sırf korkutmak için. Ama o host sesi tatlı ya. O korkutulmaz ondan. Evet. Hazır mıyız chat? Şimdi save aldı oyun. Ve karşımızda bir tane kapı var. Ve az önce çok korkunç bir sesle over here mommy dedi. Mia'nın da ailesi anladımca. Ha öyle mi?
Huh? I am sick and tired over being sick and tired of your bullshit, girl.
I need to hide. I need to hide.
Why are you putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? Hmm?
Gelme. Gelme üstüme. Gelme.
I don't understand you at all. This is a gift. This house has seen more than you can imagine, and it knows.
Geri geldi.
You just don't understand? Or is it that you just don't care?
Ulan ya. Aha sıçtık. Selamünaleyküm abla.
Bu şekilde sıçmasaydık ya.
I know you want to go with that I know you were scheming. You think I don't know what you want to do with that boy, Ethan?
Kapı arkasına mı saklanayım? Galiba buradan da saklanmam işe yaradı.
No, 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 don't come over here.
Gireyim mi peki şimdi içeri? Ha, alamıyoruz mu şunu? Bence şu o kapıyı açıyordur. Ha şimdi şu karşıdaki şeye mi gireceğiz? Girme. Ha. Ha. Ups.
I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. We open our home. We open our hearts. And what do you do?
Kalbimizi açtık derken gerçek anlamda mı dedi acaba? Bebe hayat, bebe sevdiklerim. Aha bu sefer buraya mı geliyor bu? Ha yok. Oğlum ne yapacağız burada? Ha az önce alamadım. Ben bunu yapamam ki. Ne, biz süre yok herhalde. IQ testi hadi bakayım. Oğlum yamuk lan bu. <laughs> Ya kaldık IQ testinden çek. Aha. Ya.
Oğlum şuralar... Gerçi elimle gösteriyorum ek monitöre doğru. Şuraya doğru yapmaya çalışayım. Ya istediğim gibi hareket bile ettiremiyorum ki. Nasıl yapacağım? Oğlum böyle işte. Öyle değil mi? Chat. Chat lütfen sövmeyin. Olduydu mu? YouTube 10 dakika ileri sarın. Aa, olmuş ki zaten bu. F'ye basınca kabullenmiş. Ha, okey okey, tamam, basitmiş ya. Ben kendiliğinden hani olunca oldu diyecek sanıyordum. Öyle değilmiş. Olsa. Hey. Çok mu yorulurum? Save aldı. Aa, Mami. Şurada kız vardı bir tane.
She loves you. She wants us to be a family, goddammit.
Ananı, bu niye burada?
Don't move!
Ne bağırıyorsun lan? Geri mi gideceğim şimdi? Lan! Koşuyor manyak! Git lan!
You've been a bad girl!
Öldün mü? Hey. Şimdi o karı üstüme koşacak tekrar. Ne yapacağım ben?
She loves you. She wants us to be a family, goddammit.
Direkt şuraya kaçayım mı?
You! You! All you have to do is accept her fucking gift!
Hareket mi etmeyeyim? Saklanayım mı? Şu an bence saklanıyorum. Tutup çekiyor değil mi şimdi arkamdan? Saklanmam mantıklı geldi ama.
We love you! Why can't you see that?
Delikten bak.
Embrace us!
Buradan gelmez ya.
You think little Evie's gonna put up with your shit forever, bitch? I am through playing games with you. You hear me? You hear me? You hear me?
<laughs> Hala duruyor mu o manyak? Daha fazla sola da...
There are known unknowns here, and you are not paying fucking attention!
Galiba ben biraz fazla saklandım he chat. Çünkü öyle abi gitmez. Bana da öyle geldi. Şimdi öleceğim ben.
No, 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 no! You don't fucking try to escape your share of the blame! There's no way out of there, Missy!
Kolaydı. Soldaki Zoe, sağdaki az önceki...
Where do you think you're going?
Ethan, Ethan, please help me. Ethan, help me.
Yükleniyor şu an dedim. Benim yapacağım bir şey yok galiba şu an.
Ya bıraktığın oyundayız ama bıraktığın yerde değilizdir ya. Abi biz acaba sofrada krem yedik. Olabilir. Olabilir.
What did they do to you?
Oha gel. Tam anlamıyla yedik diyorsan olabilir bu arada. Bence biç kendisi <laughs> biraz kadar sürmemesi lazım. Yükleme uzun sürdü herhalde. Bilmiyorum. Şimdi ne yapıyorduk biz en son burada? Ha, buraya geldik öyle takılıyorduk. Şuralardan birileri falan geçtiydi. Ben şurayı çok merak ettiydim. Ama size söylemediydim. Ah. Bir şeyim var mı benim? Var. Ama kullanamıyorum. Ha. Bu niye işe yaramadı ya şimdi? Sağ yazmam lazım. <laughs> Nasıl? Botla kavga ediyordu. Bu ne? Bombe mi yapacağız ona, ne yapacağız? Şimdi tahminimce az sonra bir savaş olacak. Şurası yıkılacak. O zaman aşağı kaçacağız. Öyle değilmiş galiba. Şimdi şuradaki saat neredeydi? Şuradaydı. %70 oldu ha. Oo. Lan ne oluyor? Aa, aa, kafa. Kafasını bulduk. Bize kafa... Aa, 3 tane değil miydi lazım olan kafa? Şimdi buraya biz nasıl gittiydik? Şuradan gittiydik. Şuradan gittiydik. 2 megabayt yükleniyor sağ olsun. O 2 megabayt iyi bu arada yine. Kafa nereye lazımdı? Şuraya mı? Aynen. Aynen, bir tanesini bulduk. 2 tane daha kafa lazım. Muhtemelen 16'dır. Peki. Ha, yapamıyoruz. Yok.
Yine kalkmaya oldu. Benim 8 aga. 8 mi? Nerede yaşıyorsun ki? Aa, bir tane daha bulduk. İyi. Ama şimdi bir işe yaramaz. Boşuna gitmeye gerek yok. Bir tane daha bulalım. Az önce bir şey mi çıktı? Ekranda bir şey çıktı gibi oldu. Allah Allah, bana öyle geldi herhalde. Aa, ben söyledim, ben söyledim. İbo. Ama Ercem genelde beni dinlemiyor. O yüzden bilmiyorum ne dinlemiyor. Iy. Kusacağım. Aa, bu ne? Iy. Aa, bunu şeye koyarız değil mi? Bakayım kaç yer kaplıyor? Bir yer kaplıyor. O zaman olmaz. Shotgun'ın yerine mi koyacağız dedim de herhalde olmaz. Evet, şimdi koy. Koy.
Ah!
Şey abi.
Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying. My little girl has given us a gift. And this, as you can see, the family is only part of her gift.
Nereye gitmem gerektiğini hiç bilmiyorum şu anda, ben koşuyorum.
Which in a word means, <laughs> you're fucked.
Korkuyorum. Hapşuracağım. Buraya gitmeye hiç gerek yoktu. En olmayacak yere geldim şu anda muhtemelen ya. Lan.
You're a dead man.
Sen çok hızlı yürüyorsun. Ne oluyor lan ona? Aha bunu alayım. Alamıyorum. Envanter dolu. Aa düşmüş. Ne haber lan? <laughs> Ne yapacağız şimdi? Lan bunu arkasını bize değilse. He, balık yemiş. Balık. Direkt chat'i izliyorum ben. Şeyler var, onlardan kaçacağız. Şimdi benim sandık bulmam. Sandık vardı değil mi? Şu en aşağıda. Şu anda 3. kattayım herhalde. Şurası 2. Yok. Öyle bir şey yok. Benim sandık odam neredeydi? Ben şimdi hala alamıyorum değil mi shotgun'ı? Ha, alabiliyorum. Almıyor. Tamam, açıl artık. Şu shotgun gibi iki yer kaplayacak bir şey lazım bana. Ki shotgun alayım. Yok, buraya gitmeyeceğiz. Neredeydim ben ya? Şu adam manyak herif peşime takıldı yine. Şey oldum. Ürktüm. Peki o tahtayı buraya <laughs> koymayız değil mi? Buraya mı koy? Cidden buraya koyacakmışız. Ne oldu lan? Ay yanlış tutuyor. Başka tuşa bastım. Peki buraya koyacağımıza emin miyiz chat? Sizce? Ne diyorsunuz? Ben hala bunun buraya olmaması gerektiğini düşünüyorum ama. Ben diyor olabilir lan. Ben bunu hareket ettiremiyorum ki adam akıllı ya. Aa! Oha! Gel buraya gelme. Al! Al! Oyun tanımlaması bu mantıklı. Bence burası değil.
Who builds this shit?
Burası Yusufçuma mağazama. F'de dedim. Burasıymış. Mavi geç. Kapıya git. Oradan düz git. He? Gitmeyeyim mi bence şimdi hiç? Çok canlanıp konuşmaya başlayacakmış gibi durmuyor ama. Ama konuşma derken harbi hani normal.
Aa, biz şu anda şeyde miyiz lan? Az önce bir tane kapı vardı. Örümcek ağımsı falan bir şey vardı. O kapının orada mıyız acaba? Değiliz galiba. Dur lan. Yok. Ben kaçar yatıp sürmem. Görüşürüz bu. İyi geceler. %85 yanık. Allah'a emanet. Eyvallah. Balık yiyelim. Tamam. Burası çok save odasıymış gibi durmuyor mu? Bir dropçuk geldi. Ya bir an dışarı çıktık sandım. Bu ne lan? Lan? Balık yanıltmaz genelde. Doğrudur. İyi, okey. Buraya giremeyiz. Hadi bı bı bı. Lockpick'imiz var mıydı? Ben unutuyorum onu hep. Doğru diyorsun. Vardı bir şey. Hangisiydi o lockpick? Ben onu mu bıraktım acaba? Galiba bırakmışım ben onu. Almadım demiştim ama. Ha. Abi kutuyu açsana masanın üstünde kutuyu lockpick'imiz vardı. Almadım mı? Onu ne zaman dedin ya? Adam diye konuşuyor. Vallahi ya. Aha.
Yalnız bu müzik de bayağı hoş geldi bana he. Chat ne diyorsunuz?